Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tekken 3'ü oynayacağız. Tekken serisinde Tekken 3'teyiz. Bugün Tekken 3'ü öğreneceğiz. Arkadaşlar, Tekken bir Atari oyunudur. Atari oyunlarının en iyisidir. Devrin en güzel oyunlarından biriydi. Görüntü kalitesinin güzel olması ve gerçekçiye daha yakın olmasından dolayı en güzel oyunlardan biriydi. Zevk aşamasında bile daha iyiydi. Çünkü bu bir dövüş oyunu olduğu için stres atmaya birebirdi. Hem de taktiksel bir oyundu. Ne strateji de oyunu diyebilirsiniz. Çünkü çoğu kişi vuracaksın, geçeceksin der ama ona vurma izni vermeyebilirsiniz. Onu nasıl yapacaksınız? Bunların hepsi bir taktikti. Adam geliyor size vuruyor ama sizin canınız gitmiyor. Neden? Çünkü defansta almışsınızdır, gitmez. Ayrıca her şeyi de defansa beklemeyin. Sürekli defansa geçerseniz bile açıklar veriyorsunuz. Yakalama açığı gibi mesela geliyor adam sizi yakalıyor. Ve bu da sizin can kaybınızı önlüyor. Bunu da düşünerek defans kullanmanız lazım. Arada bir atak yapmanız, arada bir geriye kaçmanız, arada bir ise yön değiştirmeniz gerekiyor. Bunları nasıl yapacaksınız? Hangi tuşlarla hangi hareketler oluyor? Onu göreceğiz bu videomuzda. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere size kısa bir bilgi daha vereyim. Oyunumuz Tekken 3 olduğunda Arcade modu var. Arcade modunda arkadaşlar bir karakter seçtiğinizde bütün karakterleri yeniyorsunuz ve 2 boss'umuz var veya 3 boss'umuz var aslında. 2 boss'u yendikten sonra o iki kişiyi yendiğimiz iki kişi birleşerek 3. boss'umuzu oluşturuyor. Yani 3. canavarımız, karakterimiz çıkıyor ortaya. Bu 3 kişi bu seçeceğimiz karakterlerin arasında bu kesinlikle bulunmuyor. Arcade modunda ilerledikçe bütün karakterleri yendikçe karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar bir karakterle şeyi yendiniz zannetmeyin. Paul'u seçtiğinizde King'i veya diğer karakterleri yendiğinizde kesinlikle oyunu bitirdim ben falan diye düşünmeyin. Çünkü her karakterle oynamanız lazım. Bugün Paul'la oynayıp yendiyseniz yarın veya ertesi gün ardından Law'la yenmeniz lazım. Sonra King'le yen. Bütün hepsiyle oyunu bitirdiğinizde oyunu bitirdim rahatlıkla diyebilirsiniz. Ama bitirdiniz, bitirebilirsiniz. Sıkıntı yok. Fakat şu var. Her bir oyunun da puanlama sistemi var. Canınız ne kadar az giderse o kadar çok puan alırsınız. Puanlarımız ise burada. Yani puanlarla geçiyor.
Tabi bunları pek fazla kimse görmeyeceği için puanlarınız pek bir işe yaramayacak ama sizce yenmeyi garantileyin. Ne kadar kendinizi haz ederseniz Tekken 3'te arkadaşlarınızı o kadar çok rahatlıkla yenersiniz. Size vurmasını sağlarsanız hiç vurmazsa adam bir kötü olur yani, sizi de bir yüceltir. Nasıl oynadım, bir bırak da biz de bırak falan filan diyebilir. Şimdi arkadaşlar Tekken 3 bilgisayar oyunudur. Atari oyunu değildir, bilgisayar programıdır şu anda. Bilgisayarda uyarlanmıştır. Bunu açıklama kısmında linkini vereceğim. İndirmek isteyenler indirebilir. Bunun yanında ise joystick'le oynanabiliyor. En önemli özelliği bu. Joystick'le oynanabiliyor ve hiçbir programa ihtiyaç duymuyor. Ben bunu Windows 7'de, Windows 8'de, Windows 10'da denedim. Şu anda Windows 10'dayız. Windows 10'da gayet rahat çalışıyor. USB joystick'i de görüyor. Arkadaşlar oyunumuz WASD tuşuyla hareket tuşları değil, hareket tuşlarıyla sağa sola yukarı aşağı gidiyor. WASD ile ise özel hareketleri yapıyor. Sizlere tek tek vuruşları, tekmeleri ve hepsini göstereceğiz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Startımıza basıyoruz. Mouse'umuz ortadan kalkmadığı için şöyle kenara da dursun arkadaşlar. Çünkü bizim mouse'la işimiz yok. Şu anda gördüğümüz üzere birçok modumuz var. VS modu açılmıyor. Team Battle modu iki kişiyle biri şeydeki gibi biri öldüğünde diğerine geçmiş gibi. Ama önce size Arcade modunu tanıtacağız. Arkadaşlar ben Law'la devam edeceğim. Bunların hepsi gördüğünüz gibi karakterler bu kadar. Karakterlerin hepsiyle bitirdiğinizde 3 tane daha boss'unuz çıkacak. Zamanla diğer bölümlerde onları da göreceğiz. Hangi bosslar çıkıyor onu da göreceğiz. Evet arkadaşlar, ilk hareketimizi gördünüz. Bu sağ tarafta yuvarlak tuşuyla joystickle yuvarlak X'e bastığımızda bu hareketi yapıyor. Arkadaşlar geriye doğru çektiğinizde bu defansı yapacak ama işte bu açığı var. Gördüğünüz gibi yakaladı bizi. Yakalama açığı var. Ben size oyunu öğreteceğim için yani bilgi vereceğim için arada hareket yapmak zorundayım. Yenilme olasılığım yüksektir. Oyunla değil de size göstermekle uğraşacağım. O hareket yapabilmekle uğraşacağım. O yüzden atak yiyebilirim ve kaybedebilirim. Bu arada sizinle de bölümü de atlayacağız. Çünkü sürekli devam edebiliyorsunuz.
Sürekli devam ediyorsunuz. Arkadaşlar bu hareket üçgen ve kare. Kare yumruk ediyor. Yumruk sadece. Yıldız sol bacak. Yıldız sol bacak unutmayın. Yıldız. Yıldız dediğim üçgen. Yıldız dediğim. Evet arkadaşlar, yuvarlak ve çarpıya basıyoruz. Bu hareketimizi yapıyoruz. Yuvarlak ve çarpıya bastığımızda dönme hareketini yapıyor.
You win.
Gördüğümüz üzere.
Round 1.
Arkadaşlar çapraz üçgenle kareye bastığımızda gördüğümüz yakalama hareketini yapıyor. Şu hareketi üçgen ve kare ile yapıyoruz. İki kere aynı tuşa bastığımızda iki kere üzerine doğru koştuğumuzda yön tuşuna ileri tuşuyla iki kere bastığımızda koşmaya başlıyor.
You win.
Geriye doğru adamın arkasıdır her zaman gerisi.
Round 2.
Bunu unutmayın. Geriye doğru bastığımızda defansı alacaksınız. Eğer alttan vurursa defansınız işlemez. Çünkü onun için aşağı eğilip geriye basmanız lazım. Yani iki tane birden tuş kullanmanız lazım. Arkadaşlar bunun dışında üçgen ve yuvarlak tuşuyla bir hareketimiz var.
You win.
Şimdi başlayacak karakterle onu deneyeceğiz.
Round 1. Fight!
İşte arkadaşlar yakalama tuşumuz bu. Üçgen ve yuvarlak. İkisini aynı anda basarsanız yakalıyor. Gördüğünüz gibi. Üstteki tuşlarda bir hareket var mı diye sorarsanız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçgen ve yuvarlak kullandı. Biz ise yuvarlak ve X'e karşılık verdik üzerimize koşarken.
Round 2.
Bu hareketler karakterden karaktere göre değişiyor, unutmayın. Onun özel hareketi farklıdır ama tuşları aynıdır. Bu yaptığım hareket sadece üçgendir. Üçgen tuşuna bastığınızda bu hareketi yapacaktır. Arkadaşlar böyle kolay geçtiğime bakmayın. Çünkü ilk bölümler olduğu için kolaydan zora doğru gidiyor.
You win.
İleriki seviyelerde daha zor karakterler gelecektir. Ve çok zorlandığım karakterler de tabii ki de var.
Round 1. Fight!
Arkadaşlar bunu kullanabildiğiniz sürece kullanın. Adam koştuğunda üzerine bu hareket kullanmayı unutmayın. Tekmeyi, bu hareketi. Çok işinize yarıyor. Yerdeyken geriye kaçmayı unutmayın. Yere düştüğünüzde ilk geri tuşuna basın iki kere. Yuvarlanarak geriye kaçsın. Ondan sonra atağınızı yapın.
You round 2. Fight!
Arkadaşlar bunun dışında aynı anda basıp yukarıya bastığınızda bu hareketi yapıyorsunuz. Yuvarlak X, yuvarlak X, yuvarlak X.
You win.
Evet arkadaşlar, dans eden oyuncumuz geldi.
Round 1. Fight.
Onu bir uçurduk hemen. Üçgen ve kareye bastık. Koşuyoruz üzerine. Adam gördüğünüz üzere karşılık verdi. Ama nereye kadar? İki atışta gördünüz.
Round 2. Fight.
Bu Bruce Lee'nin en büyük hareketi olduğu için canı çok fazla alıyor. Defansta kalırsa ben bunu yakalayabilirim. Gördüğünüz gibi yön değiştiriyor. Bu yön değiştirmesini ben de öğrenebilsem keşke. Acaba şöyle bir yön değiştirmeyi bulayım. Yön değiştirmeyi ararken adam bizi perfect'ten aldı arkadaşlar.
Final round.
Final round diyor. Şunu hemen bitireyim arkadaşlar. Sonra anlatıma diğer karakterle devam ederiz. Adam yön değiştiriyor. Gördüğünüz gibi bizim yön değiştiremiyoruz. Çünkü
You win.
hangi harekette yön değiştiriyor onu hala bulamadık.
Round 1. Fight.
Şu anda yön tuşlarını ayırıyorum arkadaşlar. Bulabilirsek. Yön tuşunu da bulabilsek adam bakın görüyorsunuz benim etrafımda dolanıyor. Sürekli yön değiştiriyor, benim arkama düşüyor, sağıma soluma düşüyor, ben vuramıyorum. Kamera açısından anlıyorsunuz zaten.
Round 2. Fight.
Bakın gördünüz mü, döndü hemen öbür tarafa geçti. Kamera açısı değişti. Onu yapabilirsem şu kamera açısını bir bulamadım arkadaşlar ya. Kamera açısı çok önemli. Bunu koşarken yuvarlak ve X'e basıyorsunuz. Kafa darbesini atıyor. Unutmayın.
You win.
Bunu da göstermiş olayım size.
Round one.
Arkadaşlar inşallah bir gün bulabiliriz. Bu oyunda tek bulamadığım oydu zaten. Bazen arada yanlışlıkla yaptığım oluyor. Bir de X yuvarlak vardı. Yerde dönüyordu bu hareketi. Yerde dönerek de bir hareketi var. Hani ters takla atarak tekme atıyoruz ya, bunun yerde şekli vardı.
You lose. Round two.
Onu yapıyoruz.
Fight.
Öğrenebilirsem onu göstereceğim. Terbiyesiz ya, penisimize vuruyor. Lanet pislik seni. Bakın Bruce Lee'nin yanından çakması bu. <laughs> Karı ya. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hiçbir atak vurmama izin vermedi. Ki genelde ben ataka çalışmadım, bir hareketi bulma derdindeydim.
You lose. Round one. Fight.
Bu hareketin yerde olanı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karı hiç bırakmıyor. Dedim ya size zor olacak diye. Aslında zor değil, hile yapıyorlar. Neyse bir tane vurdum, kafa attık birbirimize.
Round two.
<laughs> Başlar başlamaz özel hareketle başlayayım dedim.
Fight.
Karı tekme attı direkt.
KO.
Oo arkadaşlar mükemmel bir hareket buldum. Gördüğünüz üzere çok büyük bir can götürüyor.
You win.
Arkadaşlar nasıl yaptığımı tam olarak netleştirelim.
Final round.
Bir daha deneyim olursa. Üst ve ileri tuşa bastım. Üst ve ileri tuşa bastım. Bunun dışında yuvarlak ve X'e bastım. Bir kar bırakırsa. Ya yürü git karı. Avrat. Başımı belaya sokuyorsun bak. Yürü git.
You win. Round one.
Arkadaşlar en çok yakalamayı kullanan yani şu karakter bu. Yani şu yakınında şu hareketini en çok kullanan, vurmaktan çok ataktadır bu. Yani yakalamadadır. Canı da çok götürür onun yakalaması. Gördüğünüz gibi. Yine yakalama hareketidir bu. Vurmaktan çok.
You lose. Round two. Fight.
Bunda defansta çok fazla kalmayın ama geriye de çekilmeyi unutmayın.
Lan. İleriye doğru koşuyorsunuz. Yerdeyse adam yuvarlak X'e bastığınızda yerdekine göre hareket alıyor. Eğerse yukarıdaysa gördüğünüz üzere kafa hareketi yapıyor. İkisi de aynı harekettir ama ona göre şekil veriyor.
You win.
Yerdeyse yuvarlak X bastığınızda o hareketi yapıyor. Yerde değilse, ayaktaysa kafa hareketini yapıyor.
Final round.
Gördüğünüz üzere boşluğumuzu gördüğü anda yakaladı. Bu en çok kullanan kişi budur. Yakalamayı. Bunun atağı da güçlüdür. King olduğu için, kral dedikleri için boşuna kral demiyor. Gördüğünüz yine yakaladı. Ve bu bitirici harekettir. Canımızın hepsini yiyecek.
KO.
Çünkü 5-6 kere kaldırıyor, vuruyor. Adamı bir de kafasına vuruyor. Kafa en büyük atak, yani can götüren yerdir. Bunu unutmayın ve kafaya iza almaya çalışın.
You lose.
Vuracaklarınız ayaktan çok kafa olsun.
Continue. Round 1. Fight.
Arkadaşlar üçgen yuvarlağı unutmayın. Üçgen yuvarlak yakalama hareketi. Üçgen yuvarlak yaptı gördüğünüz üzere. Ama üçgen yuvarlağın da farklı stilleri var arkadaşlar. Ok yönüne göre değişiyor hareketler. Lan yerden kaldırmadık biz. Mesela geriye doğru kaldırarak bassan, yukarıya doğru bassan belki farklı bir hareket yapacak. Çünkü ben size şu anda gösteremiyorum. Bırakmıyor.
Round 2. Fight.
Hemen bitirelim. Arkadaşlar aşağı bastığınızda yuvarlak kare, gördüğünüz üzere üçgen ve yuvarlak yumruk da atıyor.
You continue.
Hemen tekrardan bu karaktere geçelim.
Round 1.
Sonra size geri anlatıma başlayacağım. Çünkü bir karakterle bu kadar uzun uğraşmak istemiyorum ki ileri karakterleri de görün. Bırakırsa çok iyi olur aslında da. Neyse bırak. Açığını yakaladık.
Round 2. Fight.
Yere yatırdınız mı siz de bırakmayın arkadaşlar. Nereye giderse gitsin. Çünkü açın, o da sizin açığınızı yakalıyor. Gördünüz mü? Bırakmıyor. Bak yerden geliyor. Bak yere attı. Aa! Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Hemen tekme atıyor çünkü ipne.
You win.
Evet arkadaşlar, King'imizi de yendik. Sıradaki karakterde bir iki hareket daha öğreneceğiz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, bosslardan biridir bu.
Round 1. Fight.
Biz tekme attı, tekmemizi yakaladı, bize soktu. Resmen gördüğünüz üzere. Atak yapıyorsunuz, atağa karşılık vuruş yapıyoruz.
Round 2. Fight.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunu bitireceğiz bu gidişle öğretim derken. Arkadaşlar defansta ve geride kaçmayı unutmayın her zaman. Defansı da iyi kullanın. Diğer tuşları da sadece bir taneye sabit kalmayın. Yani ben tekme atayım, vurayım, parçalayayım da ondan o ne yapıyorsa yapsın değil. Görüyorsunuz adam geride kalıyor ve bizi bekliyor. Siz de onun gibi olun. Adamı bekleyin. Atağı da yapabilirsiniz. Farklı tarzlarda kullanın.
You lose. Continue.
Evet arkadaşlar, bir de oynuyoruz.
Round 1. Fight.
Bu sefer adam yaptığı gibi yapacağız. Tabi birinin atak yapması gerekiyor. Birisi yapmıyorsa ikisi de o kendisi yapacaktır zaten siz beklediğinizde. Gördüğünüz gibi iptal ettim aynı tuşla. Ama o iptal edemedi. Şimdi üzerine koşuyorum ve tekme atacağım. Blok attı. Bir tane vurursam kazanacağım ama o daha büyük atak yaptı. Kafama vurdu. İki kere.
Round 2.
4 soruyla aldı diyebiliriz.
Fight.
Gördük. Aa, arkadaş. Arkadaşlar bu boss'un birincisidir. Bundan sonra bir size söyleyeyim, dinozor tarzında bir yaratık çıkıyor.
You lose. Continue. Round 1.
Ejderha tarzı diyeyim daha doğrusu.
Fight.
Ejderha tarzında bir iş geliyor ve bunu o yenilince bunu yiyor ve daha farklı bir canavara dönüşüyor. O da farklı bir karakter. Bunu yarım saatte bitiririz inşallah.
You lose. Round 2. Fight.
Gördüğünüz üzere karakterler güçleniyor. Bakın tekme attım, benim darbem gitti. Ben darbe yedim. Adam vurdurtmadı. Ben vurdukça beni ileri itti. Gördüğünüz gibi. Bu da onun özel hareketi gibi. Benim yaptığım hareketin aynısı.
You lose. Continue. Round 1. Fight.
Yakalıyor. Tek tekmeyle bakın arkadaşlar kaç canım gitti. O da benim gibi sürekli özel kullanıyor.
Her yakalamak istediğimde tekmeyi yedim.
Round 2. Fight!
Of. Lan nasıl atıyor? Ya yakala lan. Geride kaçamıyorsunuz. Bırakmıyor ipne. Oyunu bitirdi.
You continue.
Start'a basarak sürekli devam edebilirsiniz.
Round 1. Fight!
Bunu yok ben öyle yapmayacağım diyorsanız oyunu bitirin, bir daha baştan baştan sıkılmazsanız böyle böyle uzun sürer çünkü. Vakit buldukça oynarsınız. Yeni baştan yeni baştan daha çabuk hareketler keşfedersiniz baştan başlarsanız. Buna geldiğinizde daha kolay hareketlerle geçebilirsiniz.
You lose.
Şu an benim bildiklerim sınırlı olsa da daha tam olarak bilmiyorum.
Round 2. Fight!
Bütün hareketleri zaten uygulayamıyorum. İzin vermiyor ipne. Gördüğünüz gibi defansa çekiliyor. Defansa çekildiği için ataklarım işlemiyor. Benim defansım işlemiyor bazen. Çok nadir benim ataklarım işliyor. Hadi bir tane vurursam Allah be yendim.
Final round. Fight!
Lan lan ne güzel perfect yenecektim. Adam bizi yenecek şimdi, gördünüz mü? Ve arkadaşlar bu bölümünde geçtik. Bosslardan biri gitti.
You win.
İzleyelim. İşte Ogre.
Round 1.
Canavarın önde gideni.
Fight!
Aslında ben boss diye hatırlıyordum da bildiğin deve çıktı. Yeşil dev, Hulk gibi bir şey çıktı. Yabancı bir şey dedi. Küfür mü ettin lan sen bana? Küfür mü ettin? Evet arkadaşlar, bir hareketi daha gördünüz. X. Aa, gördünüz, bir tane vursaydım ben alacaktım ama o vurduğu için oyunu o kazandı.
Round 2. Fight!
Ayakta kalması benim için iyi. Kafasına darbe atma riskimi, olasılığımı yükseltiyor.
You win.
Eğildiği zaman kafaya vuramıyorum. Gördüğünüz gibi ruhunu mu emiyor, yiyor muydu, ne yapıyordu, böyle bir şeye dönüşüyor.
Final round.
Dinozor gibi olan buydu zaten. Bunu da bir kere yendiğimizde bitiyor.
Bu diğerlerinden daha kolay arkadaşlar. Çünkü her darbeyi büyük olduğu için. Ama bunun da tek özeli vurduğu canınızı felaket götürüyor. Yani dev olmasından ve
You lose. Continue.
kalın kaslı olmasından dolayı.
Round 1. Fight.
Arkadaşlar özel gücünü kullandı tabi. Arkadaşlar tahminimce gördüğünüz üzere üst tarafta, şu an üzeri üst tarafı 30 saniyenin hemen yanlarına bakıyorum. İkimizin de kazanması kayboldu. O yüzden iki kere oynayacağız eğer oyun biterse bununla. Yani round round yapmak zorundayız. Round round oynayacağız.
Round 2. Fight.
Yakaladı. Bir daha yakaladı arkadaşlar, iptal ettim. Ben de aynısını yaptım çünkü. Sen yakalarsın da ben yakalamaz mıyım dedim. Aynı hareketi yaptık ikimiz de. Ben bu tarafta rahat olmadığım için bu tarafa geri geçtim. Çünkü sola alıştım, bir saattir sol tarafta dövüşüyorum. Sağ tarafta bana bir tuhaf geldi.
You win.
Ondan bu tarafa geçtim. Eğer ilk başta yenerseniz arkadaşlar tek bir roundda bitiriyorsunuz ama ilk başta yenemezseniz veya devam ederseniz devam ediyor hareket.
Final round.
Belimizi kırdı hayvan. Bir de yerde tekme attı ipne. Gördüğünüz gibi kuyruğuyla vuruyor. Yerden kaçmazsak öleceğiz. Öldük.
You lose. Continue.
Son canavarımız, bunu da yenersek başka bir videoya gerek kalmayacak, bölüme gerek kalmayacak.
Round 1. Fight.
Ve yenmeyi düşünüyorum. Yenmesem de 31 dakikayla bitiririz. Gidip bir yanına yakalamak istiyorum ama yakalama hareketini yapana kadar adam iptal ediyor. Gördüğünüz üzere
Round 2.
ikinci turda bir de canavarın o kadar geniş ki vücuduna sadece dokunmamız lazım. O kadar geniş, değmiyor her yere. Uzaktan vursak bile değmiyor, işlemiyor.
Final round. Fight.
Adam ol lan.
İşte arkadaşlar oyunumuzu bitirmiş bulunmaktayız. Bundan sonra skorumuz çıkacak.
You win.
Siz kazandınız diye bakalım kaç puan elde etmişiz. Arkadaşlar unutmayın.
The King of Iron Fist Tournament. Enter the Tekken.
Tahminimce Tekken'i kazandınız. Oynadığınız için de teşekkür ediyoruz sizlere. Güzel bir Türkçe çeviri yaptım sizler için. Arkadaşlar unutmayın, üçgen kare yakalama, yuvarlak X ise tekme atıyor, sağ sol tekme. Hareketleri öğrenin, geliştirdikçe alta yorum atın. Biz de öğrenelim, biz de deneyelim. Bunun dışında arkadaşlar her bir karakterle deneyin bunu. Her bir karakterle oynaması daha zor olacak ve hareketleri gördükçe daha çok zevk alacaksınız. Ve sinir olacağınız bir sürü hareketleri size uygulayacaklar. Bu da hiç hoş olmayacak arkadaşlar. Yani siz de onlara uygulamak isteyeceksiniz o karakterle. Bazı karakterlerin hareketlerini daha çok seveceksiniz. Bazı karakterlerin o hareketine sinir olacaksınız. Bunun da ayrı bir lezzeti var arkadaşlar. Unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.